Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugünkü üçüncü videomuz arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı olur. Biliyorsunuz geçenlerde bir video çekmiştim. Ee, pubg Mobile sezon on yedi gerçekler versus yalanlar diye. Ondan sonra yine, e, videolar çekilmeye başlandı. E, logo olarak söylüyorum bak. E, bazı tabii ödüllerle de alakalı şeyler var, sıkıntılar var. Bugün size sezon on yedi ile alakalı güzel şeyler paylaşacağım arkadaşlar. Hem de bilgi de vereceğim. Ondan önce bir iki sorunuzu cevaplayalım. Efsane işte abi zorlu mod ne zaman gelecek söyler misin? Lütfen soruma cevap verir misin demiş. Ya zorlu mod iki kere geldi gitti arkadaşlar. Ama Çin versiyonunda var zorlu mod. Niye bizde gidiyor geliyor anlamıyorum. Hani koysalar eğlenceye orada oynayalım abi. Keskin nişancı var, hızlı maç var, zorlu mod var. Bilmiyorum. Hani tam oturtamadılar diyeceğim ama Çin versiyonuyla da global P U B G aynı. Hani oyun olarak aynı. Belki gelir. Bilmiyorum. Ama gelmesi lazım. Mehmet Karakaya. Arkadaşlar bu sorunun cevabını ben bilmiyorum. E, bilen arkadaşlar yazsın diye arkadaşın sorusunu aldım. E, abi lütfen cevaplar mısın? Abi ben full jiroskop oynuyorum. Jiroskopu destekliyor telefonum. Eskiden jiroskopum çalışıyordu ama şu an telefonu çeviriyorum ama çalışmıyor. Nasıl yapabilirim? Gençler bunun <laughs> cevabını bilenler yorumlar kısmına yazsın. Arkadaşa yardımcı olalım. R Z abi artık lütfen al. Abi pubg Mobile'e Erangel iki geldi. Peki Erangel bir pubg Mobile Lite'a gelir mi? <laughs> Aldıysan teşekkürler. pubg Mobile Lite'a şöyle, şu anki Erangel haritası zaten oradaki farklı. Küçük bir harita, değişik. Belki onun üstünde e, düzeltmeler olur ama öyle full Erangel pubg Mobile Lite'a gelmez. Adı üstünde Lite yani. Evet arkadaşlar şimdi sorular bu kadardı. Gelelim olaya. Biliyorsunuz o kadar sezon on yedi ile alakalı logolar paylaşıldı. Farklı farklı şeyler paylaşıldı. Bu arada bugün ayın sekizi bu videoya attığımda sezon on yedi yüz level ödüllerine de çok az kaldı gençler. Böyle tetikte olun, bildirimlerinizi açın. Hepsini atacağım. Şimdi bugün arkadaşlar size ben sezon on yedi ile alakalı şöyle bir logo göstermişim değil mi? Bu logo nerenin logosu demiştim? Envantere giriyorsunuz arkadaşlar. Şurada küçük logo. Yani bu logo demiştim. Ama asıl logo büyük oluyor. Hemen onu da gösterelim gençler. Orijinal gerçek sezon on yedi logosu bu gençler. Gördüğünüz gibi ekranda olan. Yani şimdiye kadar diğer paylaşılan logoların hepsi yanlış. Doğru da değil. Bunu da söylemiştim zaten. Nereden işte montaj yaptıklarını, nasıl yaptıklarını.
Sezon on yedi logomuz bu. Oyundaki şeyimi de değiştirdim zaten. Hemen ödüllere de geçebiliriz. Böyle bir çerçeve geliyor. Bunları biliyorsunuz, hızlıca bilmeyenler görsün diye. Sezon on yedi paraşütü, bunlar e, ücretsiz olanlar biliyorsunuz. E, kademe ödülleri şu ankinler. Bu da A V M ücretsiz kademe ödülü. Böyle bir başlık. Kademe ödülü, elbise de bu. Bunlar e, ücretsiz aldığınız. Normal Royal Pass'ta level birde Uzi geliyor. Level doksanda böyle bir silah deseni geliyor. Level yüzde de böyle bir elbise geliyor arkadaşlar. Tabi bunun büyük hali bir önceki sezon on yedi videolarında var. Bunları böyle hemen hızlı hızlı geçmek istedim. Çünkü önemli olan burada logoyu göstermekti. Orijinal logosunun nasıl olduğu ve hangisi olduğuydu arkadaşlar. Gençler bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu izleyebilirler. Çok güzel bir bir versus dört kısmı vardı. E, yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Oraya kadar izlediyseniz tabi. Hadi gameplay'e geçelim. Evet arkadaşlar, hızlı maça giriş yaptık. Şöyle bir alan George Bull. Yani tarlada yapabilir, yapmayabilir. Ortada. Şuradan hemen binamıza doğru gidelim. En hızlı loot binası. Burası. Gelen de yok. Loot yok mu lan burada? Normalde olması <laughs> lazım. Aşağı koymuşlar. Tamam. Gel. Oo. Bak o da bekliyor. Oğlum bunlar kaç kişiymiş lan? üç kişi var orada. Benim cam basmam lazım. Bir anda nereye sıkacağımı şaşırdım ya.
Neredesiniz lan? Aa, burada. Oo. Araya kaynadı adam. <laughs> Gaz ölmeyeyim, gaz ölmeyeyim. Adam araya kaynadı. <laughs> Abi canım yok. Ses daha duydum. Abi fullleyene kadar basacağım. Başka çarem yok. Adam hop ben de buradayım dedi ama. Neyim var? Bas. altı x üç. Burada bir şey var mıdır? Çok ortadayım ama. Varmış. Bakmak zorundayım. Abi şuradan tepeye mi çıksam, ne yapsam? Oo. Adam karşıya almaya gidiyordu. Aynısı da bana olmasın. Karşısı güzel aslında yer olarak.
Hızlıca çekebilir miyim? Oo. Bir dakika, bir dakika. Allah'ım cennete geldim bir anda. E, alanı karşıya verdi. Önümde. Oh, işte bu be. Ulan bir anda ölüyorum sandım, ucunda kaldı. <laughs> Abi çok güzel maçtı be. Başta bayağı bir şeydi ama sonradan güzel gitti yani. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.